Evet arkadaşlar, bugün tamire su sebili kartı geldi. Filtreli su sebili kartı. Yüksek voltaj yemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Müşterinin şikayeti çalışmıyor, ısıtmıyor, soğutmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamiratı bitti. Müşterimizin makinesine takıp deneyeceğiz. Su sebili kartımız. Arkadaşlarım, kombi, klima, beyaz eşya bütün kart tamiratları yapılır. Her marka, model beyaz eşya kart tamiratı yapılır. Antalya merkezde elden teslim. Antalya dışından lütfen lütfen e, kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz. Her türlü her marka elektronik kart tamiri yapılır, endüstriyel kart. Robot süpürge tamiratı yapılır. Lütfen Antalya dışından lütfen bilgi almak için aramayın arkadaşlar. Tamir bilgisi almak için aramayın. Biz tamirciyiz. Biz kartı gönderirsiniz, tamir ederiz. Yani lütfen aramayın. Lütfen kargo bilgilerini almak için de çalışma saatleri. Lütfen çalışma saatleri içinde arayın.